Arkadaşlar merhaba. Berkayca yeni oyuncak açıyoruz. Uçak değil mi? Birincisini Berkay çıkarttı bile. Şöyle beyaz bir tane. Öbürü ise böyle helikopterle. Açtık arkadaşlar. Berkaycık bak. Kırmızı bir tane daha var. Uy. <laughs> Uçtu. Arkadaşlar biz bunu Waikiki'den aldık. Şimdi ise Defacto'ya gideceğiz. Çünkü yarın bayram arkadaşlar. Şeker bayramı. Ve Berkaycık'la bize kıyafet almamız lazım değil mi? <laughs> Gidelim. Gel. Gidelim. <laughs> Gidelim arkadaşlar. Çilek evde burada duruyor hala. Tamir ettik onu düşmemden sonra. Wow, uçak. Çok güzel. Geldik. Hadi koş çık Berkay. Hoppala hadi çık Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu elbiseyi çok beğendim ama büyük gelecek galiba. Yine de denemek istiyorum. Karadan gibi oldum, bembeyaz. Arkadaşlar burada da elbiseler var. Şu mor elbise nasıl? Bakalım. Это вот самая маленькая. Bu en küçüğü var. Demek istiyorum. Yukarıda deneyelim. Bu da büyük arkadaşlar. O yüzden üst kata gidelim. Bu elbise herhalde üst katta vardır. Arkadaşlar elbiseler daha fazla bu taraflarda var. Ha bu, hayır bu şort takım böyle. Böyle mavi elbise. Ben pek beğenmedim. Başka seçenekle bakalım. Böyle elbise var. Bir de şöyle bir tane elbise var. Böyle bir tane tulum var. Böyle kırmızı takım var arkadaşlar. Buna bakacağım, merak etmeyin. Elbise var. Bu böyle bitkin bende vardı benzeri. Oy. Şöyle bir tane beyaz elbise var. Bir de şöyle krema renginde var. Orada da var. Oraya da bakalım. Arkadaşlar ben böyle elbise beğendim. Bakalım boyu var mı? Bunu beğendim de arkadaşlar. Buna da bakalım. Burada da böyle elbiseler var gerçekten.
Böyle var. Ben bunları denemek istiyorum. Gidelim. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Bir de öbür yeşilin çiçekli olanına da bakalım. Arkadaşlar bu bana büyük geldi. O yüzden daha küçüğünü deneyeceğim şimdi. Bu da çok küçük arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla başka yok. O yüzden en son kalan seçeneği deneyeceğim şimdi. Bu iyi arkadaşlar. Bu da iyi. Şimdi ise karar verelim. Arkadaşlar bu sarı elbiseyi almaya karar verdik. Şimdi ise Berkay'ca bir şeyler bakalım değil mi? Berkay'ca'ya da böyle bir şey alalım ama daha küçük boyuna. Bence güzel böyle Berkay takımı ama sadece boyunu küçülteceğiz. Böyle bir tane takım var arkadaşlar güzel. Bir de bu olur. Bunun üstüne acaba şu şort olabilir. Ya da şu. Berkay bunu istiyor. Bence 4-5 yaş uyar Berkay. Berkay kollarını böyle aç. Bence iyi. Altına ise bu şort olabilir. 5-6. Bu büyük gelir ama Berkay daha küçük lazım. Aa. Bence çok güzel oldu böyle. Gidelim. Aşağıdan kakalım. Wow, çok güzel. Hadi ver bakalım. Kıyafeti de uyar. Hadi gelin gidelim. Aldık arkadaşlar, şimdi ise aşağı gidiyoruz. Geldik.
Dikkat, kapı açılıyor. Kat eksik bir.
Her şeyi aldık, şimdi ise gidiyoruz. Arkadaşlar her şeyi aldık, şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi hızlıca eve gidiyoruz çünkü denemek istiyoruz. Gidelim. Hadi yarış yapalım. 1, 2, 3. Berkay kazandı.
Sağ, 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 sağ.
1, 2, 3. Şaka yaptım, sen kazandın. Berkay hiç kaybetmeyi sevmiyor. Tamam, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar kıyafete bakacağız. Hazır mısın Berkay? Berkay'da böyle çok güzel bir şapkası var değil mi? Hadi gel bakalım. Hadi koş Berkay. 1, 2, 3. Oh, aferin. Şimdi deneyelim.
Hoppala. Şapka. Berkay'ın tişörtü. Tişört. Şortun Berkaycık. Bu da ablanın elbisesi.
Ay,
Evet, sen de onları giy. Değiştirelim. Arkadaşlar, Berkaycık çok güzel oldu. Şapkasını göster. Dön Berkaycık böyle. Dön dön. O. Onda 10. Arkadaşlar, bir de siz puanlayın Berkay'ın kostümünü. Berkay tekrar dön dön dön. Hoppala. Benim de kostümüm böyle. Sarı oldum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarak Berkay'ın ve benim kostümümü puanlayın. Benimki de şöyle.
Ben güzel.
<laughs> Çok. Hoppala.
Hoppala.
Arkadaşlar, hepinizi çok öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.